Google Drive'daki dosyalarınız silindiyse bunları çöp kutusundan geri kurtarabilirsiniz. otuz gün içerisinde çöp kutusundan geri e, geri getirebilirsiniz. Eğer çöp kutunuz da boşaltıldıysa bu sefer yapacağınız iş dosya kurtarma isteğinde bulunmaktır. Buna tıklıyoruz. Hesabına giriyor, hesabımıza giriyoruz. Evet, böyle bir İngilizce sayfa gelecek. Burayı Türkçe'ye çeviremezseniz de bakın şurada isimleriniz. Şuradan e, Select One kısmını Yes diyoruz. Buradan Google dosyalarınız, slaytlarınız, Google formlarınız, e, Google e-tablolarınızı kurtarabilirsiniz. Fotoğraflar, WhatsApp, e, fotoğraflar, e-mailler, bunları da bir tanesini seçiyorsunuz. Sonra e, burayı tik işaretini seçiyoruz ve buradaki e, mavi kutucuğu da işaretliyoruz. Şu an e, kurtarma isteğinde bulunduk. Mail geldiği zaman, e-mail geldiği zaman artık kurtarılmış olacak.